Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz bayat ekmek böreği. Evde kalan ekmekleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ekmeklerinizi kurutup robottan geçirin. Bu şekilde saklama kabında saklayabilirsiniz. Herhangi küfleme olmuyor. iki adet yumurta, bir su bardağı süt, yarım su bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz, yüz elli gram kadar tam yağlı peynir kullandım. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. İyice bir tel çırpıcıyla karıştırdım ve ekmeği eklerken yavaş yavaş ekliyoruz. Ekmekler tamamen ıslanması gerekiyor. Kesinlikle kuru kalmayacak şekilde iyice karıştırıyoruz. Yağlamış olduğumuz kare borcama alıyoruz. İçerisine malzemeleri yaydıktan sonra kaşık yardımıyla düzeltiyorum. Daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecede böreğimiz kızarana kadar pişiriyorum. Altı üstü iyice kızardı ve üzerine kaşar peyniri yerleştirip bir beş dakika fırında bekletip alıyorum. Hafif kaşarlar eriyip kızardığında fırından alıp sıcak sıcak dilimleyip servis edeceğim. İstediğiniz büyüklükte dilimleyip servis tabağına alabilirsiniz. Kıvamına bakıyorum, gerçekten çok az malzemeyle çok lezzetli bir börek hazırladık. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki farklı bir tarifte görüşmek üzere.